Günaydın dostlar. Bugün hava L R F takımına geldim. Şöyle yeni bir L R F takımı yaptım kendime. Çok güzel bir kamış aldım. Shimano Expride. Şöyle birazcık nostalji yapalım dedik. Bakın eski kamışlardaki gibi. Ee, hatta jelatinlerini de daha sökmedim. Çok hoşuma gitti çünkü. Şöyle mantar sap var. Bakın şöyle çok güzel bir Expride yazmışlar. Arkadaşlar bu dört on iki atarlı kamış. iki nokta sıfır sekiz santim boyunda. Ama beni en çok etkileyen kısım şöyle şu saptan şu arka kısım, özellikle şuradaki siyah bölgenin kısalığı ve e, mantarla olan uyumluluğu çok hoşuma gitti. Aşağı yukarı beş ay bekledim bu kamışı. Tabii ki her zamanki gibi Stella'mız var. Bu C iki bin beş yüz S kompakt kafa. Makine iki bin beş yüzlük olabilir ama işlevi iki binlik bir makine gibi. Bugün neyle başlayalım? Arkadaşlar şöyle Decathlon'dan aldığım küçük minik bir sahte vardı. Onu deneyeceğim. Silikon. Klips'te B K K sıfır numara kullanıyorum. Daha sonra ip, yeni bir ip sardım makineye. Şöyle Y G K'nın bir ipi var. Onu sardım. sıfır nokta sekiz milimetre. Liderimiz aşağı yukarı bir metre boyunda, e, Ocea Lider sıfır nokta on iki L B. Sahteye de şöyle göstereyim. Küçücük lokmalık. Şöyle bir sekiz tadında çok güzel bir sahte. Bakalım şimdi şöyle bir ilk atışımızı bir yapalım. Bismillah diyelim. Fena değil. Şöyle birazcık dalmasını bekleyelim. Düz sarım yapacağız. Arada bir şöyle bir kısa jerkler verebiliriz. Bugün suda öyle fazla bir hareketlilik yok. Hop. Arkadaşlar aldık balığı. Şöyle bir tasmalayalım.
Bakalım neymiş. Arkadaşlar şöyle güzel bir boy tral aldık. Bakın Decathlon'dan aldığımız sahte çalıştı. Şöyle güzel bir çekim alalım sizlere. Sahtemizi de şöyle yakından gösterelim. Bakın çok güzel. Fazla e, pahalı bir sahte değil. Fiyatını şu anda hatırlamıyorum. Arada birazcık zaman oldu ama sahtemiz çalıştı. Şöyle atışlara devam edelim. Şöyle bir kalamamızı açalım. Kalamamız çok sıkıymış. Şöyle atışlara devam dostlar. Şöyle arkadaşlar şu şekilde bir jigimiz var. Bakın ucunda da şöyle püskülleri var biliyorsunuz. Bu püsküller trali istavriti cezbediyor. Biraz daha güneş yukarı doğru çıkmaya başladı. O yüzden şimdi buna geçiyorum. Birkaç oynak var. <clears throat> Hadi be. Hop. Oo, güzel. Güzel bir balık. Oo, sağlam kafa atıyor. Arkadaşlar çok güzel bir balık. Hoppa. İnşallah kaçmaz ama çok güzel kafa atıyor. Oo, bayağı zorluyor.
Oo, çok büyük. Kaçma, gel buraya, gel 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 gel, kaçma. Oo, yandan mı aldı acaba? Oh, yordu. O arkadaşlar çok güzel bir istavrit. Çok güzel boy bir istavrit aldık. Şöyle hemen göstereyim. Hemen maşamızı da tutalım. Açalım maşamızı. Şöyle hayvana zarar vermeden. Hop, hah, zaten düştü kendisi. Şöyle bakın. Çok güzel bir istavrit arkadaşlar. Harika boy. Neyle aldık? Hemen jigimizi de gösterelim. Şöyle ee, sanıyorum slap jig olması lazım. Ama Major Craft'ın biliyorsunuz jigleri var. Ona benziyor. Çok güzel bir boy. Hemen bunu da diğer balığımızın yanına koyalım. Çok güzel bir aksiyon oldu. Bayağı zorladı. Şöyle bunu buradan geçirelim zarar vermeden. Buraya koyalım. Gayet güzel boy. Hava devam. Arkadaşlar şöyle bir bir on gram dibe inmesini bekledik. Ve aksiyona başlıyorum şu anda. Hoppa! Evet diyor arkadaşlar, balık aldık. Oo, bayağı Arkadaşlar bakın şöyle Ryuji Zuby ile bir balık aldık. Hemen şimdi balığı bir kurtaralım. Şöyle sahteyi de sizlere gösterelim. Güzel boy bir tral. Hoppa, sakin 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 hop, sakin. Evet arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Bakın. Jigimiz de burada. Şöyle hemen sahteyi de kurtaralım. Evet dostlar. Şöyle güzel bir tral aldık. Hemen tralı buraya bırakalım. Hava devam. Arkadaşlar bakın az önce yakaladığımız balığın bir tanesinin ağzından düşen balık. Bu da bizim kullandığımız jiglerden bir tanesi. Bakın ne kadar çok benziyor birbirine. İşte meralardaki balığın ne yediğini bilmek bundan dolayı çok önemli. Meradaki yem balığına en yakın attığınız sahteyle balığı alırsınız.